Bir bayanın dışarıya çıkmaması şeriata göre midir?
Şeriata göre değildir. Şartlar neyi gerektiriyorsa, nasıl gerekiyorsa öyle. Kadının fıtratı farklıdır, erkeğin fıtratı farklıdır. Biri evinde söz hakkına sahiptir, öteki dışarıda, erkek dışarıda. Erkeğin dışarıda çalışıp evine bakması gerekir. Kadın da evde söz hakkına sahiptir. Her türlü söz hakkı onundur zaten. O da orayı idare etmelidir. Yoksa dışarı çıkamaz diye bir şey yok. Elbette ki dışarıda çıkabilir. Tabii ki Allah'ın emrettiği şekilde, sevdiği, razı olduğu şekilde. Yoksa böyle dışarı çıkmaması diye bir şey yoktur. Kulluk itibariyle kadın erkek eşittir, birdir. Hangisi kul olduysa, hangisi takva sahibi olduysa o önde, o üstündür. Yoksa kadın sürekli evde kalacak diye bir şey yoktur. Evet, şartlar, imkanlar, örfe, adete göre nasıl gerekiyorsa öyle yapar, öyle yapmalıdır. Dışarı çıkar. Evet.